E, merhaba, şimdi e, Türk müziğine başladığımız zaman e, öncelikle dörtlüleri beşleri öğrenmemiz gerekiyor. E, küçük bir e, size rast dörtlüsü yapayım. Rast dörtlüsü, şimdi rast beşlisi. Rast beşlisini yaptık. Şimdi bu perdenin ismi e, Yegah'tır ama biz şimdi e, ona Nevada Hicaz, pardon, Nevada Rast diyoruz. E şimdi Neva üzerinden biraz gösteriyorum. Rast dörtlüsü. Şimdi Rast makamı dizisini çalıyorum. Rast beşlisine bir rast dörtlüsü. Yani şeydeki e, Batı müziğindeki sol majörle aynı diziye denk gelir ama sakın bunu sol majör ve rast demeyelim, yani böyle e, birbirine karıştırmamak lazım.
Hı hı.
Çünkü arada koma farkı var. E, daha doğrusu majöre gelen e, mahur makam dizisi daha uygundur ama bu sefer işareti farklıdır. Beş komalık diyez alır. O yüzden e, biz şimdi rast makamımızdan yani ikisini ayrı tutmamız gerekir.
Hı hı.
E, şimdi bir tane rast küçük bir do- taksim yapayım. Rast makamı her zaman çıkıcı bir makamdır. E, sol üzerinden başlıyorum. Kabadan rast. Yani ma- makamları gezini, gezinirken durak, yani karar perdesinde şuradan başlanılır. Sol.
Sol.
Sol perdesi.
Hı hı.
E, küçük biraz dolaşalım. E, önce makamı tanıtacağız çıkı, çıkıcı olduğunu. Şimdi aşağılara inerken e, e, mi, e, mi perdesi, yani Hüseyin'i aşıranda e, bir nişaburek gösterdi. Çünkü klarnetin e, mi perdesinden daha fazla e, re'ye inemediği için e, rast makamında re'ye kadar iner ama klarnette biz onu yapamayız. Çünkü kabadan dolaşırken re perdemiz yoktur. Yani kaba yegah perdesi yoktur. E, şimdi buraya kadar çıkarak dolaştım. Yani e, yegah perdesi aslında e, neva perdesi diyoruz da şimdi bunu da öğrenmiş olalım. Bunun ismi yegah perdesidir. Buraya kadar dolaş, dolaştım.
Yegah.
Rast makamında dolaşırken. Yani e, dizisi, e, beşlisi üzerinden e, gezin, gezinti yaptım. Şimdi e, ikinci e, güçlüsü üzerinde biraz do dolaşlama yapalım.
Nevada kalıyorum bu sefer. Yani neva üzerinde. Bu da az evvel bu yaptığımız geçkide segahte segah geçkisi. Segahte segah.
Si.
Çargahta çargah. Nevada küçük bir Hicaz, Arabik Hicaz yaptım. Yani tam böyle garip Hicaz değil, bizim Ar- Arabik Hicaz. Yani şuradan koma verdim dudağımı gevşeterek.
Hmm.
Burada Acemli rast, yani fa'ya basarak olunca Acem perdesi oluyor. Acem aşıran perdesi e, şu, yani Acem, Acemli rast deniliyor.
Hmm. Hı hı.
Yukarıdaki ismi Acem'dir, o yüzden şey dedim, Acem perdesi diyorum. Yerimden uşak gösterdim burada. Dügahta uşak.